Kız kız cik cik kız, kız, mu aha. Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasınız hiç sorun yok. Evet arkadaşlar annem salonda oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh. Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha bak şuna bak bak. Allah! <laughs> Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar. Ulan iki saattir sana git dedim git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzz, zzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref. Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık. Aman sus terbestlik yapma. Aman ha. Alıyor. <laughs> <laughs> amca Bekir burada. Al baban arıyor geri zekalı. Það fann það maður. Það fann það maður.

O Oh, my God. ിൽ നിന്ന് തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടെ ഒഴുകി മരത്തിൻ്റെ <laughs> tamam, sus biraz. Osmanlı tarihi hop. matematikten de kümeler Allah birazcık da coğrafya dağlar paralel denize Ambulans ambulans. Alo abi ben burada birini vurdum. Öldü abi ne yapacağım ben çok korkuyorum. Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz? Bir dakika abi. <laughs> tamam abi şimdi kesin Pardon bir tane double straight to non fat organic chocolate brownie frappuccino extra hot foam and whipped cream upside down double blended alabilir miyim acaba? <laughs> <laughs> Köprüyü az olursa sevinirim. Ne istiyor abi? Sütü abi. <gülüyor> <gülüyor> Tamam lan sen bunu istedin. Sen bunu istedin beni. Bırak. Şu duşa basarsan dünya yok olur. Bas. Dünya yok edilmesi başlatılıyor. Bir gün askerde yatıyorum. Tem başı Jason geldi. Abi dedi kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce kurtarmışım. Bir de sabah ihtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici babylerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon. İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz? Evet. Ee, Kars. Ya sen geri zekalı mısın? Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? <gülüyor> <gülüyor> yok daha <beni> yok. <laughs> Abi ben kıza bakıyorum kız neden bana bakmıyor? Le oğlum kız kördür. İlla bir bit yeni ararlar bu işin arkasında kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin gözünüzde var. I've been in the hills, <laughs> <laughs> Çok yaşa kanka İyi yaşa kanka Ölümsüz mü olacağım pezeven Selamun Aleyküm Aleyküm Selam Ha bunun niye eli belinledin Ula kardeşim He kardeşim sen deli misin? La yok ne no. ol? Hasta mısın? La ne diyorsun sen lan ne no. ol? La iki saat seni izliyorum elin beline geziyorsun. Anane avradını karpuz düşmüş. Nasılsın avradını ya ulan anasını da çamaşırında yıkanacağında yıkanacağını da bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan <laughs> anasını avradını. Ulan katleyin evlenemedik ya, çamaşırcığımızı bari bir yık... Parlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın, hadi oldun abi, traktör git... Abi ne güzel oturmuşum, oyun oynuyorum, bizim makine yine çıldırmış, kazan çıkacak neredeyse. Hadi kaç, yeni tarz, yeni farz var, yeni yeni aşklar, geri geri kaçma, yeni yeni aşklar, hız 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 hız, hadi flex Ne haber lan, yolu kesmişsiniz eşkıyalar. Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver üstüne oturacağım hemen. Hiçbir temizlik yapan adam görmedin ya? Bak şuna! La bak şuna! Oh my god! Oh my god! Heh! Çok kız böyle manzara gibi profilde bak bak doymazsın Gerçekte de çirkin kurak gibi kaçacak yer ararsın resmen Oğlum sen akraba evliliği misin la? O ne ya? Yani annenle baban akraba mı? He karı koca. Ne desem boşla sana. Dayak gibi severim. Alabildiğimiz. Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor. Hey, efendim, o Biz Lan pencere açmıyor pencere. Açın. Aşkım ya. Şu internete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız. Devam et. Estağfurullah. <laughs> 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 <Aslan> <laughs> yavrum takılalım mı? Nasıl ya? Olur, süper olur. Yani seni şimdi geri zekalı aptal ne diyorsun diye barman gerekmiyor muydu? Devam eder misin? Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner A -a. aşağı? Manyak mısın Memleketin be? Memleketin aylarını oynadınız ya. İn aşağı. Deli midir nedir? kapıyı çalıyorlar bak be. Oğlum kapıyı çalıyorlar bak be. Alo polis mi? Hemen buraya bir ekip gönderir misin? Bizim kapıyı çalıyorlar. Niye polisi? Oğlum ışık yanıyor lan. Işık yanan eve girilir mi? He biz salaz ya. Işık yanıyor evdeyiz değil mi? Esay. <laughs> dalga mı geçiyorsunuz?